Maçı yönet yönet, bakma buraya. Tamam. Git Allah belanı.
Tehlikeli hareket yapmayın.
Uyarı ver, uyarı. Avut avut avut. Oyna. Oyna oyna oyna, hiçbir şey yok. Topa vurdu. Ağlama.
Oyna oyna, hiçbir şey yok. Berkay, sen karışma. Çocuklar, biraz sakin oynayın.
Oha, bir hakemlik yapmadık, onu da sen yaptın.
Ya bizim kızların voleybol turnuvası var la.
Hele biz izleyeyim ki.
Boş ver.
Sizin ders Mehmet Bayram'a değil mi? Yok lan.
Yok la, Mehmet Bayramıza girmiş.
He, sosyalci. Vur etsin. Vur etsin, vur etsin. Of, küstaha bak ya. Berkay.
Keşke böyle mi?
Çal out de out.
Out, out.
Çal dedik, çal geri zekalı.
Out, out.
Korner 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 de korner.
Hayır, out.
Korner de.
Oğlum taraf tutma.
Adama dedi. Vallahi adama dedi, görmedim.
Sus, ben görüyorum.
Yemin ederim dedi.
Berkay sus.
Tamam.
Out, out, out.
Out out out. Cista kaleye vur bakayım. Süleyman kalk. Ne golü? Kim dedi onu? Bunlar ne kafasını? Korner korner.
Out. Sus oğlum, sen turuncu tutun ya.
Vallahi tutma.
Dur dur dur, göremiyorum. Yeşiller iyi oynuyor.
Hmm.
Bir çocuk.
Şey oynuyor. Dombili var ya. O dombili oynuyor.
Bunu yayınlayacak ha.
Ayağını uzat. Mallar. Sen bizdensin ha.
Uçur.
Mallar ha bunlar.
Sus oğlum, sus, bunu yayınlayacağız ya. Out. Berkay git de şu maçlara bakma şunlara. Ben tutarım kamerayı.
Ne oldu lan? Kardeş.
Hakem oldum.
Hakem ya. Vur.
El gördüm ama.
Boş ver, boş ver. El değil. Boş.
Bak temas et.
Oy. Korner.
Korner korner.
Yürü gel şuraya da oğlum. Evet.
Korner.
Kalene geç. Kalene geç.
Ali giriyoruz ha.
Biliyorum.
Maç yeni başlamış. Bunlardan sonra çağıralım diyor. Bir hakem olmadı.
Kim ki orada? Kim var ki?
Çınar bir hakem olmadık onda oldu.
Kimin maçı var oğlum?
Hakem.
Orada maç yok ki.
Hayır hocam şeyde Hatice Hoca orada değil ki.
Tamam ben
Korner.
Korner. Saate bakıyor değil mi?
Biliyorum.
8 dakika önce.
Tamam. Daha 4 dakika. Son 4 dakika. Out. Son 4 dakika. Son 4 dakika.
Ne 4?
4 dakika olmuşsun.
Ne son 4 dakika lan? 15 mi?
Out.
Gol mü oldu?
Out out. Hocam 15-15 mi? Hocam 15-15 mi dakikası? 8-8 mi?
15-15.
Tamam hocam.
15-15.
Berkay düzgün çek. Kameraya sallıyor.
Böyle bak.
Of. Lan geri zekalı. Gel gol sevinci yap. Golü kim attıysa gol sevinci yapsın.
Sevinç.
Gel gol sevinci yap.
Oğlum sorun değil.
Ne tamam önce.
Açıl biraz geriye. Düdükle başla. Düdükle başla.
Düdük.
Çocuk. Şeyin oraya geç. Bir dahakine sarı gel. Abi tekrar o zaman.
Tekrar lan.
Değil.
Tekrar tekrar.
Hayır hayır, öyle bir şey yapamazsın.
Bir de öyle bir şey yapamazsın ha. Lan dur dur.
Dur dur. Ver kaleye, ver ver.
Tekrar tekrar. Ya ver.
Kaleye ver.
Kaleye ver tekrar. Karışırım hakem mi oğlum?
Penaltı veririm bir daha.
Hocam. Hocam bu şarj olmuyor.
Tamam, katılmay. Parayı sonra da verebilirler.
Hocam.
Katılmayacaklar. Söyledin mi? Tamam.
Hocam bu şarj olmuyor.
Ne?
Şarj olmuyor.
Olur lan.
Vallahi mi?
Sen devam et. Tamam, şimdi oluyor.
Tamam hocam. Hey şunu tut 2 dakika. Hatta ver. Tut 2 dakika.
Ne?
Şunu şurama koyacağım. Çık. Getir. Korner.
Korner.
Kim ikna etti?
Hatice hocam, Şule Hoca'yı aramış, hocam lütfen girsin. O da tamam demiş. Sonra Esen Hoca'yı aramış. Esen Hoca da tamam bir kere girsinler hocam demiş.
Allah'ımıza kurban etsin. Allah'ına kurban etsin.
Esen Hoca'ya boşuna küfür ettik. Lafımı geri çekiyorum. Şaka şaka. <laughs> Esen Hoca'ya küfür ettik dedim, Esen Hoca'ya sinirlendi lan. <laughs>
Esen'e küfür etmem ben.
Oğlum Esen Hoca'ya küfür etmedik.
Esen Hoca ben küfür etmem. Esen Hoca
Ya ben Esen Hoca'ya küfür etmedik ki. Bazı çocuklar etmiş.
Ver geri pas, geri pas, getir getir getir.
Hocam geri pas.
Hocam Hocam geri pas var mı?
Hocam geri pas. Hocam geri pas.
Geri
Geri pas var mı hocam?
Hocam geri pas.
Hocam geri pas.
Hocam geri pas yap.
Hocam geri pas.
Sınıfa.
Hocam geri pas. Geri pas.
Hocam geri pas.
Turnuva olduğu için geri pas var.
Getir.
Çift vuruş.
Kim vuruş getir. Getir getir getir. Kim vuruş?
Yani kaleci elini aldıysa hata yaptı.
Ver.
Hocam onlar da aldı. Top burada.
Onlar almadı.
Burada. Ben mi denemiyorum topu alacağım. Bak bir kişi dokunacak öyle vuracak. Hepiniz böyle.
Gel gel.
Hepiniz kale.
En iyi iki oynayan kim?
Hepiniz kale.
En iyi iki oynayan kim?
Baraj kale.
Salih gel gel.
Kaleyi doldurun.
Kaleye gir gir.
Kaleye de olur. Kaleye de olur.
Düdüğümde. Düdük çaldığımda.
Oğlum düdük çaldığında topa koşabilirsiniz. Yani vurduğunda.
Ya ne yaptın? Bırakma. Ya o ne ya? Çıstak al. Oo, iyi tuttu ha. El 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 el. Oğlum el el. Gerizekalı el.
Hayır.
Nasıl? Nasıl attı?
Çok iyi vurdu. Berkay çekti bunu değil mi?
Ver ver.
Ver bak kaç gidiyor la.
Vur.
Hadi sen.
Çektim oğlum. Ben bunu çekmeyeceğim. Ne çek? Yusuf kenara geç. Korner korner korner. Korner korner.
Korner değil, korner değil. Hayır hayır. Demedi sürede. Sen de tutma.
Geç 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 geç. Yusuf geç bak.
Çek çek taraftar çek. Çıldırdım. Osimhen'i.
Kaldır kaldır.
Kaleye ver kaleye. Sen başlayamazsın.
Ya sen başlayamazsın.
Başlayamazsın. Kaleci başlayacak. Oyuncu da gol atamaz. İyi vurursa penaltı verecek. Yapma. Ben penaltı.
He böyle yapacaksınız. Ya kaleci vuracak ya da buradan sen vuracaksın.
Instagram'da seni gördüm ha.
Arda geç. Arda geç. Arda geç.
Arda geç Topu elinde.
Malla.
Arda'nın yataktan ateşlendi.
Kayra durum paylaşmış da. Şeyden WhatsApp'tan.
Kayra şimdi.
Bizim sınıftaki. Korner.
Korner.
Yusuf su ver içimde azıcık.
Bekle. No!
Orada.
Orada biraz Birazdan.
Beşik atacak da orada. Oy.
Ali tut. Ben de çekeyim. Sen tut ben de çekeyim.
Bak gitme. Kapı.
Biz şimdi futbola dönelim. Şunu şöyle
Aa.
biliyorsa sorun değil.
Ver.
Bu çok önemli bir kağıt değil.
Durdurma.
Sadece izin.
Tekrar değil mi oldu?
Şunlar uçuyor elim
Bana niye hiçbir şey söylemiyorsunuz?
Oğlum sen
Lan çeksene.
Şey.
Cistak kafada.
Vereceğiz şimdi. Altılar, altılar.
Cistak roşata bekliyorum.
2-0 lan.
Arda 2-0'a. 2-0. Çık lan.
Oğlum onun süresi dolmadı mı?
11. Vur kafayı vur. Fal fal fal. Getir getir gel gel gel. Arda hakemimiz. Terlikli Arda hakemimiz.
Çek terliği.
Yusuf geç. Vur. Hocam bu şarj olmuyor.
Ver onu bana Manisa'yı.
Hocam şarj olmuyor.
Bunları götür ikisine. Bir sonraki ders parktaki halı sahaya gitsin.
Korner, korner.
Ben diyeyim hocam. Hayır, ver ver. Ben derim.
Git o zaman.
Başka hangi sınıf hocam? C sahaya gidiyor hocam.
Malla. Hocam bunlarda beyin yok yemin ederim.
Gördün mü, taraftar sinirli.
Of.
Oğlum kalk oradan izle, güzel izle.
Gel. Gol sevinci yap, gol sevinci yap. İkinci gol lan bu çocuğun. 12. Hocam bu maçı da yönetelim Arda'yla.
Hocam bizim ders önümüzde üçüncü ders de beden. Biz de işleri yönetiriz.
Hocam aynen biz yönetiriz Arda'yla. Out, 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 out.
Arda sen kameramansın, ben de Arda'yla hakemim hoca derim. Diğer beşlerde de.
Yusuf seni destek anlatayım mı?
Yok yok.
Hocam bu şarj olmuyor, haberiniz olsun.
Onları kaybetme ama.
Hocam bu şarj olmuyor. Mal.
Evet. Altılar şeye, parka.
Geçme. Hat-trick yaptı çocuk, hat-trick.
Gel yanıma gel. Oğlum.
Golü kim attı? Golü kim attı? Gel gel, gol sevinci yap. Gol sevinci yap. Çocuk gol sevinci yap. Bekle, Cüsey bekle. Gol sevinci yap. 13, 14.
Bir dakika, beş yarısı yapacak.
Şarj olmuyor bu. Şunu söyle işte. Aha
Git de şarja taksın, zaten bitti maç.
Daha 15 dakika daha önce.
Hepsini çekmeyeceksin. Manyak mısın sen? Git kapat videoyu, kapat kapat.